Arkadaşlar, YKS sürecinde, başvurularında, tercih dönemi, üniversite kaydı, yurt burs başvuruları, yani size lazım olan her şey uygulamalı anlatımlarla bu kanalda oldu bugüne kadar. Bundan sonra da Allah nasip ederse olmaya devam edecek. Abone olmayanlar için söylemiş olalım. Biliyorsunuz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeline geçişten sonra üniversite sınavı yani YKS ve LGS'de değişiklik olacağı kaçınılmaz. Dün bununla ilgili bir video atmıştım. Sizlerden soru geliyor, o zaman hocam ne zaman değişecek diye. Daha önce bununla ilgili Sayın Ömer Faruk Yelkenci, Bakan Yardımcımız bazı açıklamalarda bulunmuştu. Bu yeni sistemde biliyorsunuz düşünme becerileri, alan becerileri, sosyal duygusal beceriler, okuryazarlık becerileri ve bunların arasındaki örgü kastediliyor. Dolayısıyla gerek ortaokuldan liseye, gerek liseden yüksek öğretime geçişte öğrenciyi bütün gelişim boyutlarıyla ele alacak bir sistem geliştirmek kaçınılmazdır. Bunu bugünden yapmazsak iki ayağımız bir pabuca gireceği kaçınılmazdır demiş. Bakanımızın da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada açık uçlu soruların değerlendirmesiyle ilgili TÜBİTAK'la birlikte bir yapay zeka destekli proje üzerinde çalıştıklarını ve bu süreci de Milli Eğitim Bakanlığımızın Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü bünyesindeki Yapay Zeka ve Büyük Veri Uygulamaları Daire Başkanlığı'nın sürdürdüğünü söyledi. Yani buradan şunu çok açık ve net olarak söyleyebiliriz. 2028 yılında üniversite sınavında yani YKS'de ve LGS'de açık uçlu sorular, tamamı açık uçlu olur mu? Onu bilmiyoruz tabii ki ama soruların büyük bir çoğunluğunun açık uçlu olacağı kesin. Bunu şimdiden söyleyebiliriz. Dolayısıyla da bu yılki özellikle 11. sınıflar ve 12. sınıflar bu açık uçlu sınava maruz kalmamak için iyi çalışın, basın gidin. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.